Göklerde kartal gibiydi, bahar vaktinden duruldum. Mor çiçekli dal gibiydin, parmaklıklara savruldum. Mor çiçekli dal gibiydin, bahar vaktinden duruldum. Yar olmadı bana zehir, her günüm bir başka zehir. Mapushane nöbetleri parmaklıklara savruldu. Mapushane nöbetleri parmaklıklara savruldu. Herkese merhaba. Kucak dolusu sevgiler arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Hamdolsun çok şükür. Ben çok iyiyim. Bugün biraz yorgunum ama keyfim çok yerinde. Çünkü size bunu daha önce de bahsetmiştim. Benim bir iş planım var. Yani haftalık ritüel, bunu her hafta yaptığımız. Şu an her şey tıkırında rayında gidiyor. Yani haftanın son günü olduğu için bugünkü iş planlarımızı doldurduk. Bu haftayı çok güzel, verimli bir şekilde geçirdik. Şu an ne yapıyoruz? Sabah 7'de kalktık. Toplam arkadaşımınkiyle beraber 150 dekara yakın bir gübre attık. Dekara 50 kilogram, az da değil. Şimdi arkadaşlar o gübre attığımız tarlaları hazırlıyoruz. Peki ne yerine hazırlıyoruz? Pancar yerlerine hazırlıyoruz. Şu anda sizinle her zamanki video çektiğimiz tarla var ya, mısır tarlası. Yani sizin hep izlediğiniz video. O tarladayız. Şu anda buraya dik freze, mikser artık ne derseniz ve papatya merdane çekiyoruz arkadaşlar. Pardon, neydi bu? Gazoz kapağı merdane çekiyoruz. Şu sıraya gireyim de ondan sonra konuşalım. Kafam karışıyor. Bir dakikanızı rica edeceğim. Evet. Evet, mikser ve gazoz kapağı merdane çekiyoruz şu anda. Dümenlememiz aktif. Eller serbest. Vallahi çok şükür her şey yolunda ve düzeninde tıkır tıkır ilerliyor dediğim gibi.
Şimdi daha önce biz buraya iki kere alabora çektik. Yani rotavatör çektik. Şu şekilde. Bir sürdüğümüzde çekmiştik sapları parçalasın diye. Üstünden bu şekilde kış geçti. Bir de hatırlarsanız geçen bir video daha vardı. Pancar yeri hazırlığı, tohum yatağı hazırlığı tarzı bir şey. Bir kere daha çekmiş işte otunu, çöpünü vesairesi için. Şimdi ise gübremizi attık. Sadece karıştırması için şu anda yaklaşık 5,5 kilometre hızla mikserimizi çekiyoruz. Harika bir tohum yatağı oluyor. Şimdi sizlere birazdan aşağı ineceğim. Bundan da bahsedeceğim. Videoyu sardırmayın. Bu araya kadar da bir şeyler anlatacağım. Bunları kaçırmayın. Şimdi arkadaşlar 2025 yılında ekeceğimiz pancarın cinsi Kws, Danilo, Danielo, Danilo ne derseniz artık böyle 3-4 isim söylüyorlar. Herkes farklı bir şey söylüyor. Akıllı tohum ekeceğiz. Allah'tan mevani gelmezse. Tabana 50 kilogram 12-30-12. Bunun akabinde Timagro'nun Green Start mikrogranül gübresi, yani bundan da 3-4 kilo civarlarında uygulama yapacağız. Peki bu kadar fosfor pancara fazla mı? Hayır, kesinlikle değil. Çünkü pancar, turp, patates, soğan, havuç, bu tarz yumrulu bitki dediğimiz bitkiler, yani toprak altında meyve veren bitkiler fosfor ihtiyacını daha fazla çok duyuyor. Çünkü toprağın altında yaşıyorlar. Bunun için de bizim her şeyden önce fosfor kaynağımızın iyi olması gerekiyor. Bu birinci kısım. İkinci kısım, muhteşem bir tohum yatağı hazırlığı yapıyoruz şu anda. Yani bence muhteşem. Ben hiçbir zaman içime sinmeyen hiçbir şeyi yapmadım. Yani hoşuma gitmediyse de döndüm bir daha çektim. Onun için şu anda harika oluyor. Bilmiyorum kameraları ne kadar yansıyor ama hem çok güzel toprağa sıkıştırıyoruz. Merdanemizi çekiyoruz. Alttaki, yani biraz aşağıdaki mevcut tavın kaçmaması için ilerleyen dönemde sıkıntı yaşamayalım diye. Şu an biz yüzünü toz yapmaya uğraşıyoruz ki hatasız bir ekim yapalım. Çünkü biliyorsunuz akıllı tohum pahalı bir tohum olduğu için ve bizim hiç çapacıyla, ameleyle vesaireyle işimiz olmadığı için tohumumuzun hatasız çıkması lazım. Bunu da ancak tozun içine ekerek başarabiliriz. Bir arkadaşımız buranın ekimini gerçekleştirecek. Zaten size ekimde de video çekerim. Ortalama 20-22 santim civarlarına ekmeyi düşünüyoruz. Şu an hala görüşme aşamasındayız. Yani ne yapsak ne etsek diye. 20 santime ya da 22 santime ekeceğiz. Ben 22 taraftarıyım. 20'ye ek diyen de çok fazla. Bizim için öncelik bitki sayısı, sağlıklı bitki sayısı. Bunun akabinde taban gübremiz. Bu bizim için en önemli hususlardan birkaçı. Böyle size anlatabildiğim birkaçı. Bu sene Allah izin verirse burada çokça mısır videosu gelecek. Pancar videosu gelecek. Çünkü biliyorsunuz biz mısırı zaten yeterince anlattık. Yani anlamak isteyen anlar o videolardan.
Ulan inşallah şu taşa vurmaz olmadı. Evet. Mısır'ı çok fazla anlattık. Buğday da yani benim nezdimde en az yarıyı geçmişizdir. Buğday anlatımında da. Çünkü orada da güzel videolar çektik. Güzel videolar yaptık. Onun için biraz da pancar üzerinden gidelim. Yani biraz da pancar anlatalım. Şimdi biliyorsunuz bizim kanalımız birçok ile, birçok çevreye, birçok tarıma ilgi görüyor birçok kişi tarafından. Bunlar için de atıyorum buğday eken de çok, pancar eken de çok, mısır eken de çok. Yani böyle çeşit çeşit bazen işte fasulye videosu çekiyoruz, kabak videosu çektik vesaire. Elimizden geldiğince bizim 3 ana temel ürünümüz olan şu anki buğday, mısır, pancar. Bu bizim 3 ana temel ürünümüz. Diğerleri yan ürün olarak geçiyor. Bu sene inşallah bir yağlık ayçiçek ekimimiz olacak. Sizlere biraz da bundan bilgi aktarımı sağlayacağız. Kendim de çok bilmiyorum ama yani en azından yaptığım uygulamaları vesaireleri anlatırım. Sonra hasatta hep beraber bakarız faydası olmuş mu olmamış diye. Bu yıl böyle bir yıl geçiyor arkadaşlar. Şu anda çok keyfim yerinde. Çok da rahatım. Sadece hava şu an 28 derece. Klimanın da yetiştirme şeyi kalmadı yani. Bayağı buz gibi de geliyor ama vallahi inanın fayda etmiyor. Terletti beni. Şunları da açalım hatta. Dışarı çok sıcak yanıyor. Daha bir hafta önce, 10 gün önce arkadaşlar kar vardı. Biliyorsunuz biz Konya fuarındayken buraya kar yağmıştı. Şimdi işte toz tozuyor yani görüyorsunuzdur kameradan zaten. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Umarım buğday videomu izlemişsinizdir. İzlemediyseniz bir önceki videoya gidip oradan izleyebilirsiniz. Kanalımız çok güzel bir şekilde devam ediyor. 9800 aboneye çok yaklaştık. Sizlerden ricam bu videoyu köyünüzde, kentinizde, kahvenizde, arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşmanız. Böyle böyle çok sevdiğimiz bir dostumuz var. Tabii bu benim kendi fikrim, siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Güzel anlatıyor. Hani dinler misin? En azından bir videomu izletirseniz beni çok mutlu edersiniz. Elimden geldiğince sizlere ücretsiz bir şekilde burada yayın yapmaya devam ediyorum. Instagram ve Facebook'tan da lütfen beni takip etmeyi unutmayın. Ayrıca burada 10.000 abone olmamıza çok az kaldı. Burada da tamamen ücretsiz bir şekilde beni takip edebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. 10.000 olduğumuz zaman güzel bir garaj videosu çekeceğiz. Uzun zamandır çekmiyorduk çünkü. Allah izin verirse. Evet arkadaşlar, şu anki açı çok müsait değil. Ben şuradan döndükten sonra, yani diğer sıraya girdikten sonra videomuzu tekrar başlatalım. Ve size oradan göstereyim. Şu an güneş arkamıza almamız lazım. Ya da ise güzel bir video olmaz. Şuradan da bakıyorum. Evet, açımız bayağı güzel bu arada. Şöyle göstereyim size. Buradan da böyle izleyebiliyorum kendimi.
Evet, dönünce görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, traktörümüzü iyice yavaşlattık. Şöyle gösterelim. FG Dynamics ile devam ediyoruz. Şimdi durmamamız lazım. Ben anlatayım. Bu da en azından yavaş yavaş gitsin istedim. Şöyle hazırladığımız yere bakın. Şimdi bu merdanenin özelliği çamur tutmaz normalde. Yani şu anda da tutmuyor zaten ki çamur değil. Her yere arkadaşlar eşit bir şekilde basıyor. Şimdi şu araları biraz kabarık kalıyor olabilir. Ama sorun yok. İnanın şu an tarla taş gibi. Bakın ben 100 kiloyum. Ayağım oturmuyor derece kadar az. Bu arada şu kenarıya bir yere hortum sıkışmış sanırım. Şıbıdık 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 ses geliyor. Bu arada zaten difrezenin merdanesi de çok ağır bir merdane. Şu an çok da derin çekmediğimiz için onun ağırlığı da, yani difrezenin ağırlığı da merdanenin üstünde. O yüzden şu an toprağa aşırı bir basınç uyguluyoruz zaten. Şöyle göstereyim. Şimdi biz burayı zaten sıyıracağız. Bakın. Taş gibi tam ekim tavında. Peki biz nereye ekeceğiz? Şöyle düzleyelim arkadaşlar. Bizim ekecek olduğumuz yer, yani pancar ekecek olduğumuz yer burası. Tozun içi. İki parmak. Şöyle artık nasıl görebilirseniz. Buraya tozun içine ekeceğiz. Şu an canavar gibi tav var. Çok güzel. Harika. Tarla gerçekten uçak pisti gibi oldu. Oluyor. Şimdi geçen sene burası dediğim gibi mısır tarlasıydı. Daha doğrusu bu tarla daha ömründe hiç pancar görmedi. Bu tarla tam 14 senedir mısır arkadaşlar. 14 senedir mısır ekiliyor buraya. Neyse bakalım, ben traktörüme geçeyim. Ardından yine konuşuruz. Sizler için bak, klimalı motordan indim aşağıya tozun içine. Abone olun artık.
Aman aman aman. Abi bu ne toz ya? Bir de yavaş gittik ya, tozu iyice çoğaldı. Şu kameramızı. Hadi kardeşim gir şuraya. Evet, kamerayı sabitledim. Allah'ım öleceğim, ciğerim şişti. <coughs> Arkadaşlar bu zıkkım kilo hiç iyi bir şey değil ya. Evet arkadaşlar, tohum yatağımız bu şekilde. Hazırladık sizler için. Ben normalde komik biriyimdir ama hep böyle anlatıp bir şeyler yaptığım için biraz ciddi duruyorum. Hatta çoğu benimle yaşı aynı olan ya da benden büyük olan bile bana abi diyor. Tabii bu saygıdan dolayı ben de çünkü herkes abi diyorum. El öpmeyle dudak kirlenmez diye bir atasözü var. Doğru mu? Teşekkür ederim. Çok hoşuma gidiyor bu YouTube'da videoların güzel izlenmesi. Yani video atıyorum, öbürsü gün 2000 oluyor. Demek ki beni sabit 2000 kişi izliyor. 2000 kişi demek neredeyse bir kasaba büyüklüğünde demek. Onun için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun. Yani çok büyük bir köyde diyebiliriz bu arada. Kasaba demeyelim çünkü şu an küçük kasabalar hep büyük şeylere bağlandı da. Büyük bir köy diyebiliriz. Yani video atar atmaz 2000 izlenmesi gerçekten çok güzel. Böyle insana kendini güzel ve özel hissettiriyor. O yüzden şimdiden çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Sağ olun, Allah razı olsun. Hatırınız var olsun. Şimdi sizlere anlatmak istediğim bir kısım daha var. Onu da anlatayım. Ardından videoyu kapatacağım. Teşekkür ederim izlediğiniz için arkadaşlar. Evet abiler, sizlere 3-4 yıl önce anlattığım bir şeyi tekrarlamak istiyorum. Üzerinden bayağı vakit geçti çünkü. Şimdi bizim çiftçimiz geneli, yani %70'li kesimden konuşalım. Bunu Facebook gruplarından, kendi köyümden, sağdan soldan gördüğümü söylüyorum sizlere. Siz böyle yapıyorsunuz diye değil. Şimdi bakın, toprak hazırlığı şudur. Gevşek, kabarık. Niye? Çünkü yağış yağarsa içine alabilmesi için. Tohum yatağı hazırlığı da budur arkadaşlar. Sert ve hava almayacak. Üstü toz, altı çamur. Taş gibi çamur olması lazım. Şimdi sizlere bunu arkada daha detaylı anlatayım. Solda görmüş olduğunuz kısım toprak hazırlığı. Şu an mevcut yapmış olduğumuz işlem tohum yatağı hazırlığı. Aradaki farkı kendiniz görün. Ben bir şey söylemek istemiyorum. Şimdi soldaki gibi toprak hazırlarsanız, yani gevşek ve kabarık, şöyle görmüş olduğunuz gibi biz sabah ilaç attık. Gübre attığımız için izleri duruyor hala.
Buraya traktör izi oturur. Havalı oturur. Sağlıklı bir ekim olmaz. Tohum yatağı güzel olmadığı için tohumlar gevşekte kalır, hava alır. Ondan sonra ekiciye kabahat bulursunuz. Böyle böyle ekmiş vesaire diye. Siz şu arkamda görmüş olduğunuz gibi tarlayı hazırlayın. Zaten ekicinin bir şey yapmasına gerek yok. Hafif bir ayar bilmesi yeterli. Eğer soldaki gibi hazırlarsanız kabarık olduğu için tohumlarınızın hepsi hava alacaktır ve çıkmaz. Bu da biz her zaman ne söylüyoruz? Sağlıklı bitki sayısı, sağlıklı bitki sayısı, sağlıklı bitki sayısı. Bunu defalarca kez tekrarladık çünkü bizim için en önemli olan kısımlardan bir tanesi gübrelemeden ve sulamadan önce bitki sayısı. Yani mevcutta bitki olursa ancak öyle verim alabilirsiniz. Salgaraya tabii ki de bu işler olmaz. Onun için bunun da önemi çok fazla. Evet, pek saygıdeğer Cesur Farm ailesi. Sizlere bir uzun bir de kısa video yapıyorum artık. Yani biri bilgilendirme, biri vlog. Çünkü çok uzun olunca izlemiyorsunuz, çok kısa olunca kızıyorsunuz. Bir ondan bir ondan. Kim hangisini seviyorsa onu daha çok izlesin. Genelde uzun olanlar daha keyifli oluyor. Çünkü benim günlük halim olmuş oluyor tabii illaki. Diğerleri biraz daha sıkıcı. Bugünkü videomuzda da biraz bilgilendik. Biraz görsel şölen zevk yaşadık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Hatırınız var olsun. Dediğim gibi kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sıcak hala geçmedi bu arada. Videoya başlayalı yaklaşık yarım saat civarında olmuştur. Yanıyorduk, hala yanmaya devam ediyoruz. Muhtemelen bizim klima yine bir tık tıkandı. Şu traktörün klimasına kesin bir çözüm bulamadım. Umarım şu işleri bir kolaylayıp o peteği oradan söküp atacağım, yenisini alacağım. Bu petek geldiğinden beri bana sıkıntı yaşatıyor. Artık onu görmek istemiyorum. İşte kestiğiniz zaman gaz basmanız da gerektiği için mecbur bunu artık ya Karaman'a gittiğimizde ya da ustamıza diyeceğiz abi buraya gelir misin, burada yapar mısın diyeceğiz. Burada yaptıracağız. Çünkü bak inanın dışarıda hafif bir esinti var. Dışarı çıktığınız zaman serinliyorsunuz. Ama böyle kapalı bir traktörün içinde saatlerce çalışmak gerçekten kolay değil. Zaten bilenler biliyordur. Yani eğer şu an tenteli bir traktörümüz olsa tamam belki tozlanırdık ama vallahi terlemezdik. Şu an böyle bunaltıyor bak. Soğuk geliyor ama böyle tam anlamıyla bir klima değil. Benim gördüğüm. Neyse ben bunu niye anlatıyorsam işte. Sohbet olsun hesabında, kusura bakmayın. Dilim açık. Efendim kendinize iyi bakın. Cesur Farm izlediniz. Bugün de bilgilendik serisine hoş geldiniz. Şimdi de diyoruz ki Allah'a ısmarladık. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Allah'a emanetsiniz.